Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim barbunya pilaki. Hemen yapılışına geçiyorum. 1 kiloya yakın barbunyayı aldım, ayıkladım ve bol suda yıkadım. Şimdi tencerenin içine alıyorum ve üzerini geçene kadar ılık su ekliyorum. Şöyle bir tane limon sıktım, üzerine döküyorum. Ocağın üzerine götürüyorum, kaynamaya bırakıyorum. Barbunya pilaki için malzemelerini doğramaya başlıyorum. Şöyle bir tane orta boy soğan, 2-3 tane sivri biber, 2 tane kapya biber, bir tane çarliston biber, bir tane havuç, bir tane patates, bir tane domates. Ve hepsini şöyle sırayla doğramaya başlıyorum. Soğanını doğradım ve şimdi sivri biberleri doğruyorum. Şöyle uç kısımlarını alıyorum. Şimdi kapya biberini doğruyorum. Şöyle uçlarını çıkartıyorum.
Şimdi şöyle bir adet havucu yıkadım ve soydum. Şimdi doğramaya geçiyorum. Şöyle ikiye ayırdım. Bir tane orta boy patatesi de yıkadım ve soydum. Şimdi doğruyorum. Şöyle bir adet domates. Şimdi doğruyorum. Şöyle soymaya başlıyorum. Kabuklarını soyduktan sonra küçük küçük doğruyorum. İkiye ayırıyorum. Domatesi de doğradım. Şöyle kenara alıyorum. Barbunyayı ocağın üzerine koydum. Şöyle pişinceye kadar haşladım. Şimdi bakın oldu. Şimdi ocağı kapatıyorum. Şöyle bir tane tencere aldım. İçine bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum.
Ve doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Soğanı birazcık pembeleşinceye kadar kavurdum. Şimdi üzerine kapya biberini ekliyorum. Ve yeşil biberleri ekliyorum. Hepsini beraber kavuruyorum. Şöyle hepsini beraber birazcık kavurdum. Şimdi üzerine doğramış olduğum patatesi ekliyorum. Ve havucu ekliyorum. Hepsini birlikte kavuruyorum. Hepsini birlikte biraz kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Karışık salça. Bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Hepsini birlikte kavuruyorum. Doğramış olduğum domatesi ekliyorum. Biraz domatesle beraber pişirdikten sonra haşlamış olduğum barbunyayı üzerine döküyorum. Şöyle bir su bardağı su ekliyorum, ılık su. Şöyle bir tane daha ekliyorum. 2 su bardağı su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Şöyle üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir 5 dakika daha kaynatıyorum. Altını kapatıyorum. Barbunya pilakeyi sunum kabına aldım. Bakın suyunu koydum. Suyu çekene kadar pişirdim. Bakın kıvamı tam oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Şöyle üzerine birazcık maydanoz ekliyorum. Deneyen herkese afiyetler olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.